Arkadaşlar koç ile ilgili gelişmelerden haberiniz var mı? Hayır yok abi. Bir bilgim yok. Bilmiyoruz abi. Ben duymadım bir şey.
Ya Ferit.
Yok abi.
Alo. Abi patron alo.
<laughs> Sico.
<laughs>
Bizdensin abi Friendly Fire o.
Neler oldu neler. Bomba haberler var beyler.
Yapma yapma.
Bomba emojisi.
Yapma.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun ya?
Oy. Heyecanlanmak. Ne olacak ne olacak ne olacak? Abi editteydim görmemişim. Emirkan'a bak ya. <laughs> Ne zaman çıkıyoruz abi peki? Eyvah eyvah. Anlatıyorum o zaman. Göz emojisi. Bebeler hepe.
Siyah.
Asya.
Nı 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 ile imzalar atıldı.
Oo.
Eseceğiz.
Hmm.
Siktir.
Bu kadar büyük bir haber beklemiyordum. Poker <laughs> dedik ya.
Bakırsın.
Hayda, yalnız bu çok büyük bir olay. Yalnız bu haberi kimsenin duymaması lazım. Sızmasın.
Siktir. Mehmet Sissoko.
Kaynaklarımızdan gelen bilgilere göre tam emin olmamakla birlikte bu bilgi sızsa bile kimse inanmaz. Ulan Burak yapmışsın gene esprini ha.
Disimi attım. Disimi attım.
Kurguyu düşünelim hızlıca. Büyük hype yaratmamız lazım. Son mesaj neydi lan? Desenize tansiyon aletleri kapanıyor.
Siktir.
Acaba ne?
Hmm.
Herhangi bir pozisyon.